Şimdi arkadaşlar şöyle, bayanlar tabii ki erkeklere göre daha seçici, daha ince bir zarif, daha ince düşünüyorlar. Erkekler o şekilde değil. Erkekler tabii diğerlerine haksızlık etmiş olmayalım ama şöyle yüzde baktığımız zaman %80 bayanlar diye düşünüyoruz. Bayanlar daha seçici, daha özen gösteriyorlar ve yani daha çok şöyle bayan bayan kim için giyiniyor? Bayan bayan için giyiniyor. Orada bir rekabet unsuru oluyor. İşte özel günlerde, düğünlerde, bayramlarda daha çok bir giydiklerini bir daha giymek istemiyorlar. Erkek öyle değil. Erkek giyer. Ama %20 onu ayrı bir kenara tutuyorum. Ama haricinde bayanlar açık ara üstte, açık ara önde diye düşünüyorum. Burada satmış olduklarımızdan dolayı, tecrübelerimizden dolayı bayanlar erkeklerden çok çok açık ara önde. Bayanlar daha çok giymeye düşkün.
Peki efendim, erkekler giyimde en çok neleri tercih ediyor?
Şimdi erkeklerde spor kıyafet tercih ediyorlar artık erkekler. Yaz geldi, bir tişört, altına pantolon, keten pantolon, altına bir spor ayakkabı veya casual bir ayakkabı, onun altına uygun hemen takıp çıkıyorlar. Erkeklerde ama işte düğünler yaklaşıyor, düğünler var yaz olduğu için. Önümüzde bayram var. Onlar orada da şimdi bazı erkeklerde karşı tarafa kendisinin kim olduğunu gösterebilmek için öyle erkeklerimiz de var, öyle giyinen erkekler de var. Güzel şık giyinen erkekler de özellikle takım elbiseyi tercih ediyorlar. Yazın olmazsa olmazımız beyaz gömlek. Keten Oxford bir beyaz gömlek erkeğe çok yakışıyor özellikle. Hem klasik hem spor, ikisi de gidiyor diye düşünüyorum ama daha çok spor gidiyor tabii yazın.